Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dilerim. Bugün altı Nisan iki bin yirmi günlerden pazartesi. Ben hepinize ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz koronavirüs sebebiyle işlerimizi kaybettik, evlere kapalı kaldık. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Belki parası olan arkadaşlarımız için zor geçmiyordur ama inanın belki milyonlarca kişi şu anda çok zor durumda. O yüzden çevrenizdeki insanlara bakın arkadaşlar, çevrenizdeki insanlara yardım elinizi uzatın. Gerçekten e, çok zor durumda insanlar var. Bunu görebiliyorum. E, sizler de bu insanları görerek e, gizli bir şekilde yardım edin. Gerçekten e, en büyük sevaba girersiniz. Çünkü mübarek Ramazan ayı da geldi. E, yardımlarınızı esirgemeyin. Çevrenizde yardıma muhtaç olan kişilere, kişilerden arkadaşlar. Arkadaşlar özellikle yaşlılarımızı koruyoruz. Bu hastalık yaşlılarımızı kırıp geçiriyor. Belki bu dünyada yapılan bir saldırı arkadaşlar e, olabilir. Kimyasal saldırı olabilir. Yaşlıların nüfusunu azaltmak veya dünyanın nüfusunu azaltmak için yapılan bir saldırı olabilir. Biz Türk milleti olarak çok akıllıyız. Özellikle böyle günlerde çok büyük dayanışma içerisindeyiz. Bu virüsün yayılmasını engelleyeceğiz. Yaşlarımızla, e, yaşlarımızı dışarı çıkarmayacağız. Onları olmazsa izole edeceğiz. Onlara yakın temas sağlamayacağız ama bu savaşı Türk milleti olarak bizler kazanacağız arkadaşlar. E, bu konuda hepinize e, iş düşüyor. Hepinizin duyarlı olması gerekiyor. Özellikle insanlara temas etmeyin. Çok uzak durun. Bu virüsü hep birlikte yenelim sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerime geçeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz yarın yedi Nisan iki bin yirmi Salı günü Will Rogers Downs A B D yarışları var. Akşam yarışlarında e, az sonra Will Rogers Downs A B D Hipodromu at yarışları tahminlerini geçeceğim. Ama tahminlerimi geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımızdan e, kanalımıza destek bekliyorum. Kanalımıza abone değilseniz sevgili yarışseverler, kanalımız ücretsizdir. Sadece videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselişinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Bunu sadece sizlerden emeklerimin karşılığında rica ediyorum sevgili yarışseverler.
Arkadaşlar ayrıca videolarıma atacağınız beğeniler çok önemli. Beğeniler belki bize para kazandırmıyor ama gerek Google'da gerek YouTube'da ilk sayfada, hatta ilk sıralara çıkıyoruz. Atacağınız her beğeni bizi sosyal medyada üst sıralara taşıyacaktır. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın duyarlı olmasını, destek olmasını istiyorum kanalımıza. Yine videolarımızı izlerken reklamlar çıkıyor. İlk önce beş, dört, üç, iki, bir şeklinde geri sayım oluyor. Daha sonra reklama atla diye bir yazı çıkıyor. Reklama atlarsanız kanalımız bir gelir elde edemiyor arkadaşlar. Reklama devam etmeniz durumunda gelirimiz olacaktır. Özellikle internette olan, evden izleyen arkadaşlarıma da bu konuda duyarlı olmasını ve kanalımıza destek olmalarını e, bekliyorum. E, ve ben e, yedi Nisan iki bin yirmi Salı gece yarışları Will Rogers Downs A B D Hipodromu at yarışları analizlerime geçiyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın ikinci koşusuyla başlayacak. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı, tayların kısa mesafede hız yarışı olacak. Aynı zamanda bu yarış satış koşusu sevgili yarışseverler. Burada öncelikli ismim arkadaşlar e, yine e, Jockey Kennedy idaresinde piste çıkacak Con Summer Confidence isimli safkan bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Ben kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Bugün sizlere birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine burada e, beğenimi kazanan bir isim var. Jockey David Cabrera ile e, start alacak olan yedi numaralı Cowgirl Country isimli safkan. Son güzel birinciliğinle dikkatimi çekti bu safkanda. Yine iki numaralı Gimme Sok Slack isimli safkan E, dikkat edilmesi gereken isimdir ve son isim olarak da burada dört numara Cash Kitten isimli safkanı vereceğim. Arkadaşlar ufak oynayan arkadaşlarım burayı beş yedi iki şeklinde değerlendirebilir. dört numarayı atabilir diye düşünüyorum. Tabi at yarışı bu. At yarışının içerisinde her şey var. Sizlere yardımcı e, olma anlamında bu analizimi yapıyorum. Yine bir ayakta daha altıları yarı yarıya düşüreceğim. E, sizler de ona göre değerlendirmelerinizi yaparsınız sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yine altıgen ikinci ayağına geçiyorum. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı. Bu yarışta satış koşusu burada öncelikli ismim yine bugün e, Jockey David Cap- Cabrera ile start alacak olan sekiz numara Alo Ghost isimli safkan. Özellikle son koştuğu iki yarışında beğendim. Son ikinciliğinde dikkatimi çeken bir isim oldu. sekiz numara Alo Ghost isimli safkan. Yine altı numaralı Hard Story Jockey Kennedy idaresinde piste çıkacak. Bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine beş numaralı Oklahoma Line isimli safkan da ilk üç safkan içerisinde mutlak suretle bulunmalı. Ara vermesine rağmen kalitesine inandığım bir safkan. beş numara Oklahoma, Oklahoma Line isimli safkan mutlak suretle kuponlarda bulunmalı. Yine bu üç safkan dışına çıkacak e, olması durumunda iki numaralı Owen the Great isimli safkan Bugün jokey Benny Landeros idaresinde kuponlarda bulunması gereken isimdir. Ve son iki isim vereceğim sürprize. Bir numaralı Daring Ego ve on numaralı Pisenaro isimli safkanları sırasıyla değerlendirebilirsiniz. Ve Altıgan üçüncü ayağına geçeceğim. Altıgan üçüncü ayağına geçmeden önce sizlere e, bir kısa bir açıklama yapacağım. Bazı arkadaşlarımız e, sanki yarışlarını görmüş gibi anlatıyorsun. Son yarışlarını nereden biliyorsun? E, veya orijinini, pedigrisini nereden biliyorsun diye yazı yazmışlar yorumlar kısmına. E, ben o arkadaşlara buradan cevap verme gereksinim duydum. Arkadaşım, eğer biraz kafan çalışıyorsa e, Google Translate diye bir şey var. Translate'e e, cevabını almak istediğin soruyu yazarsın. Örneğin e, Gulfstream Park at yarışları tahminleri, at yarışı videoları, at yarışı galopları, at yarışı idmanları, at yarışı çalışmaları diye yazarsın tarihiyle birlikte. Ondan sonra incelersin. Benim İngilizcem çok iyi değil ama o sitelerin çoğu da Türkçe'ye çevrilebiliyor. Veya hususi olarak bir atın yarışını arıyorsan, örneğin beşinci ayakta Book Zapper'ın yarışını arıyorsun, dördüncü ayakta Book Zapper videoları dersin veya Book Zapper'ın babası olan Latent Heat e, yarış atı yazarsın oraya. İngilizceye çevirdikten sonra Google'a yapıştırırsan eğer Latent Heat'ın de nasıl at olduğunu, yarış hayatı boyunca kariyerinde kaç yarış kazandığında e, oradan bilgi edinebilirsin arkadaşım. Araştırmayı bilmiyorsan bari çevrendeki insanlara e, bok atma diyeceğim arkadaşlar. Sinirlendirdiler beni. Sürekli olarak bu tip e, cahilce yorumlarla karşılaşıyorum. Gerçekten bu kadar emek vermeme rağmen bu gibi tepkilerle karşılaştığım zaman çok kızıyorum. Yani şeytan diyor ki hiç e, çalışmadan, hiç yorum vermeden rastgele ver gitsin e, diyorum bazen bu tür insanlara. Bu müstahak aslında ama sizleri çok seviyorum. Baştan beri yanımdasınız. Baştan beri benimle birlikte yürüyorsunuz. Baştan beri bana inanıyorsunuz. O yüzden sizler için bu yola devam ediyorum arkadaşlar. Bu tip insanlar zaten hemen engelliyorum. Bilip bilmeden e, çevresindeki insanlara şuursuzca saldıran e, bu tip insanlara gerçekten e, çok kızıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere belirteyim. Ve altılı ganyan üçüncü ayağına geçiyorum. üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada da üç numara November Mike isimli safkan Jockey Lane Luzzi idaresinde birinci şanslı safkanımdır. Yine beş numara Book Zapper isimli safkan e, ilk defa koşacak olmasına rağmen bir Latent Heat yavrusu. Bu safkanı da araştırsınlar. E, arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Jokey kazanç tablosuna dahi bulabilirsiniz. Yeter ki Translate'i kullanmayı bilin. Bir soruyu sorarsanız onun cevabı çıkmayabilir. Değişik şekilde yazın. Çünkü Amerikalılar ve İngilizler bizler gibi bakmıyorlar. Bizim cümlelerimiz sonunda oluyor. Onların başında oluyor. Değiştirerek yazarsınız mutlak suretle sonuç alacaksınız. Burada üç numara November Mike demiştik. Birinci şanslı safkanımız yine ilk defa koşacak olmasına rağmen beş numara Book Zapper'ı ben Latent Hat yavrusu bugün e, mutlak suretle kuponlarda bulunması gereken isim diyorum. Yine dört numara What Thinking isimli safkan bir Toket yavrusu. Toket'i de tanırsınız artık herhalde. O arkadaşlara sesleniyorum. Üçüncü şanslı safkanımız olacak. Yine ilk defa koşacak olmasına rağmen kuma yatkın pedigrisiyle yedi numaralı Froggy isimli safkan, Froggy isimli safkanı ben dördüncü şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Bu koşu çok zor bir koşu aslında arkadaşlar. Bir numara Kims Adonis isimli safkan ve son isim olarak iki numaralı mister Misleading, mister Misleading isimli safkan Jockey Obed Sanchez idaresinde bombaya önereceğim safkandır. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına Banko bir isimle e, gireceğim. Aslında burada iki safkanı ayırt edemedim ama en sonunda ona karar verdim. Özellikle pedigri analizini beğendiğim için burada dört numara Taruka ile bir numaralı Milton Town arasında gittim geldim arkadaşlar. Ama sizlere bir banko verebilmek adına program zayıf gibi görünmesine rağmen gerçekten birbirine eşit safkanlar koşuyor. Değişik bir programla karşı karşıyayız. Bugün ben yine Altıgan'ın dördüncü ayında e, dört numara Taruka isimli safkanı Jockey Ken Tohill idaresinde yarışsever arkadaşlarıma bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Günün banko ismi olarak veriyorum ve Altıgan'ın beşinci ayına geçiyorum. Altıgan'ın beşinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı, aynı zamanda bu yarış satış koşusu arkadaşlar. Burada yine e, birinci şanslı ismim son yarışında da sizlere vermiştim. Champagnaz on Ice isimli safkan Jockey Kennedy ile son güzel ikinciliğinde burada benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine iki numara Go for Jim isimli safkan. Kalitesine inandığım, e, pedigrisine inandığım bir safkan. Özellikle kısa kumda etkili koşacağını düşünüyorum. Bugün ikinci şansı veriyorum bu safkana da. Yine dört numara Speaky Leges, evet Speaky Leges isimli safkan Jockey Lindsay Watt idaresinde üçüncü şanslı safkanım olacak. Ve son isim olarak Woods of Concorege isimli safkan bugün Jockey Jason Edge idaresinde benim sürpriz şansı vereceğim isim olacaktır. Yine küçük oynayan arkadaşlarım burayı üç iki dört şeklinde değerlendirebilir diye düşünüyorum. Ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışıyla kapanacak. Burası da aynı zamanda satış koşusu. Arkadaşlar burası ya iki safkan ya da üç safkan daha vereceğim. Ufak oynayan arkadaşlarım ilk iki safkanımı değerlendirsinler. Büyük oynayan arkadaşlarım da Yine beş safkanımızı değerlendirebilirler. Yine birinci şanslı isim olarak vereceğim isim de bugün burada bir numaralı Hollywood Suare isimli safkan olacaktır. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını düşündüğüm Sierra Sandstone tayı üç numara Sand Harbor isimli safkan olacaktır. Bugün ya burası bir üç biter ya da dört numaralı Nîmes Jockey Leonardo idaresinde üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine iki numara Sabaksko e, bugün e, dördüncü şanslı ismi olacak ve altı numara Wonder Frolic isimli safkan da Jockey Gustavo Herrera idaresinde benim bu koşuda bomba ismim olacaktır. Arkadaşlar dediğim gibi ilk ayak beş yedi iki yazabilirsiniz. Ufak oynuyorsanız yine beşinci ayağa üç iki dört yazabilirsiniz. Son ayağa da bir üç şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ufak oynuyorsanız, büyük oynuyorsanız da normal oyunumu yatırabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle birlikte sağlık, mutluluk temenni ederim. Umarım bu koronavirüsü denen beladan kurtuluruz sevgili yarışseverler. Gerçekten çok üzdü bizi. İşimizden gücümüzden olduk. Ee, bütün arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum ve çok dikkatli olmanızı istiyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar aynı zamanda tedbiri elden bırakmıyoruz, dikkatli oluyoruz, çocuklarımızı dışarıya salmıyoruz, yaşlılarımızı dışarıya salmıyoruz. Bu konuda dikkatli olun. Her videomda uyarıyorum, bir vatandaşlık görevim olduğunu düşünüyorum. Sizler de çevrenizdeki insanları uyarın. İnsanlara çok yaklaşmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler. Abone olmayı unutmayın.